Benim için sürpriz oldu. Çok güzel bir sistemle karşılaştım. Hem çok sık hem de tertemiz vagonlarla taşıma yapılıyor. Çok memnunum. Bütün dünyadaki tramvay olan kentleri geziyoruz. Avrupa kaynaklıyız. Avrupa'nın birçok ülkesinde organize olduk. Şehirler için e, tramvay kullanımı çok önemlidir. İnsanların ulaşımını e, trafikten, otobüslerden tramvaylara aktarmak e, bir modernliğin işaretidir. Çok e, iyi buldum. Çok memnunuz sizi ziyaret ettiğimiz için. Asıl ilgi alanımız bizim e, buradaki eski nostaljik tramvaylar ve hem karşılama hem sistem e, çok güzel, çok mükemmel. Ben e, şu anda burada bulunan Tramvay Dostları Derneği'nin en genç üyesiyim. Konya'nın e, şu anda var olan e, tramvay sistemini görmek, gelecek planlarını öğrenmek benim için çok ilginçti.